Van Atılım Bambi'den herkese iyi günler. Tanıtım videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size bor mineralli yatağımızdan bahsetmek istiyorum. Ped kısmında kullanmış olduğumuz Hypersoft Extra Konfor süngeri ve nano teknolojik örme kumaşa özel yöntemlerle bor minerali enjekte edilmiştir. Bor minerali yatağınızda oluşabilecek bakteri, mikrop, mayt, küf gibi oluşumları engeller, daha hijyenik, daha konforlu, daha sağlıklı bir uyku uyumanızı sağlar. Yine bu yatağımızda paket yay sistemi kullanılmıştır. Paket yay sistemi sayesinde omurganıza binen basıncı minimuma indirir, daha sağlıklı bir uyku uyumanızı sağlar. Başlığından da bahsedelim biraz. Başlık kısmının her iki tarafında kullanmış olduğumuz aydınlatma ışıkları özellikle kitap okumayı seven kişiler için en ideal başlık modellerinden bir tanesi. Ayrıyeten her iki tarafında USB şarj girişleri bulunmaktadır. Deri görünümlü özel nubuk kumaşı sayesinde temizliği daha kolay, daha rahat ve daha hijyenik, çok konforlu bir uyku uyumanızı sağlayacak özel bir yatağımız daha. Videolarımızın devamı için takipte kalın. Rahat bir uyku için atılım Bambi'yi seçin. İyi günler.